Ve arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar on sekiz bin kupa olmama dört kupa kaldı arkadaşlar. dört kupa. Ve dört kupada kazanalım hemen. Ay. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ah! Ben niye girdim ki search? Kaç? dört. Tamam. Şimdi düzelteceğim. Griff'i şey yapalım. Ember'alam. Şimdi. O üç yük var. üç yükle başladık. Çok güzel. dört yük bile olabilir. Lan lan lan. Ya ay ben. Kaç? üç. yedi kupa. Yani on bir kupa kaldı arkadaşlar. Şimdi düzelteceğiz. Şimdi. İnşallah tabii. Tamam. iki kupa garanti o zaman. Hadi Barley'i de alsak. dört kupa garanti. Tamam. Hı, iki saat kıramadım. Lan. Tamam. altı kupa tamam. üçte de altı kupa geliyor. altı altı on iki. Arkadaşlar on sekiz bin kupa oldum. on sekiz bin kupa oldum. Evet, on sekiz bin kupa oldum. Şimdi Mega'yı da açacağım. Yok mu birinci olmamız? Yok. Aa, olduk. Birinci oldum. on beş kişi öldürdüm. O yirmi kupa geldi. Yani arkadaşlar daha demin kaybettiğim için ondan. Ve on sekiz bin olduk. Ve bastım. beş yazah be. Neyse arkadaşlar. on sekiz bin kupa oldum artık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.